Merhaba kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok beğendiğim bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ben şimdi modelimin e, zürafa kısmını yaptım. Yeşilden yapacağım zemin kısmını ve çiçeklerimin rengi olan mor ve kremden yapacağım çiçeklerini inşallah. Şimdi buradan yeşille zemin kısmına başlıyorum. Şöyle ipimi tutturuyorum. Bir iki tane boş zürafa yapacağım. İki boş zürafa yaptım. Üçüncü zürafamın içinden geri dönüyorum. Şöyle tam sola gelecek şekilde ipimi sol tarafa alıyorum. Bakın bu tarafa. Şimdi küçük bir pirpik yapıyorum. Bakın. Küçük olursa yapacağımız sinek kanadı işlemi daha farklı bir model gibi görünüyor arkadaşlar. Benim bu çok hoşuma gidiyor. Ee, sizlerle de bu şekilde paylaşmak istiyorum. Şöyle uzun oldu mu daha bir güzel görünüyor. Yaptıkça daha güzel olacak yan yana. Kendini daha güzel gösterecek inşallah. Şimdi geçiş yaptım yan zürafaya. Tekrar zürafa yaptım ve içinden geri dönüyorum. Aynı şekilde sola çektim.
Bakın üç tane yaptım. Şimdi zemin kısmını kesmeden yapmak için ipimi biraz uzun tuttum arkadaşlar. Çift kat geçirdim iğneme. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Özellikle zürafalarda çok e, kesme olmasın diye ben böyle yapardım. Şimdi dört tane zürafa yapacağım. Boş zürafa. Arasına çiçek yerini hazırlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Bak dört tane geçiş e, ipimle beraber dört tane yaptım. Tek zürafa bırakıp yan tarafa geçiyorum. Şöyle kısa tutuyorum arkadaşlar. Bakın çiçek yerimi şöyle kısa tutuyorum. Yapacağım işleme yeterli olacağı için çok büyük tutmuyorum. Güzel durmaz. Bu şekilde şöyle minik bir kirpik yaptım yine. İçinden geri çıkıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Bu çiçeğimizin e, kök kısmı da yine sinek kanadından oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde eşit olacak. Şöyle üç tane yapacağım arkadaşlar. Bu çiçeğimizin yapılacağı yer arkadaşlar. Burası ara kısmı olacak. Şimdi yine dört tane e, boş zürafa yapacağım.
üç, dört tane boş zürafamı yaptım. Beşinci zürafamda tekrar modelimizin ara kısmını yapacağız. Geri dönüyorum. Bu şekilde küçük bir pirpik yaptım. Sinek kanadı işlemi aynı yaptığımız gibi. Bakın arkadaşlar, ben şimdi burayı üç tane yaptım. Çiçek arasını e, model olduğu için çiçek arasında ben kısa tutacağım. beş veya altı tane sinek kanadı yapacağım oraya. Yani sekiz on tane yapabilirsiniz. Ben şimdi ara kısmını yapayım. Zemin kısmını daha doğrusu yapayım. Diğer aşamasıyla geleyim inşallah. Arkadaşlar, ben zemin kısmını modelimin yaptım. üç tane çiçek yapacağım. Bana göre yeterli. E, aralarını ben beş beş koydum. Hani e, şu sinek kanatlarını çiçeklerin arasına beş beş koydum. Siz e, on da koyabilirsiniz. Çiçek aralıklarını herkes istediği kadar yapabilir. Şimdi çiçeğimin yapım aşamasına geçiyorum. Zemin kısmı bitti. Birinci aşaması. Şimdi ikinci aşamasına başlıyorum arkadaşlar. Mor ipimi taktım. Bu arada arkadaşlar çemberimin zemin kısmını da modelime e, kullanmayı düşündüm. O yüzden onu sonradan koydum e, sarıyı iplerimin yanına. Onu da modelime kullanacağım inşallah. Bu şekilde şu üç tane çiçek yerinin içine yaptığım üç tane sinek kanadının birincisinden ipimi şöyle tutturuyorum. Bu şekilde. Şimdi buraya pirpik yapacağım. İpimin şu başlangıç ipimin e, yapacağım işlemin içine kalmasını istiyorum. Bu şekilde. Pirpiğim bu kadar olacak boyutu arkadaşlar.
iki, üç, dört tane olacak. Bu şekilde. Biraz kısa oldu. Hemen onun ayarını da veriyorum. Şöyle. Hepsi eşit olması lazım arkadaşlar. Evet. Bakın bu şekilde dört tane pirpik yaptım. Şimdi bu dördüncüden şöyle üstüne çıkıyorum. Şöyle e, gözenekler yapa yapa kendi soluma doğru geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Siz böyle gidemiyorsanız elinizi çevirerek de yapabilirsiniz. Tekrar e, üst tarafa çıkıyorum. Şöyle e, yaptığım işlem kendiliğinden e, daralıyor arkadaşlar. Eksiliyor yani. Bakın bu şekilde isterseniz şöyle de çevirip yapabilirsiniz. Onu da size göstereyim. Bu şekilde çevirerek yapabilirsiniz. Kolayınıza nasıl gelirse. Tekrar çeviriyorum ve uç kısmına çıkıyorum arkadaşlar. Bakın böyle yapıp e, çiçek kısmının birinci aşamasını yaptım arkadaşlar. Şimdi bu araya krem rengini uygulayacağım. Buraya yine moru yapacağım. E, kremi de sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben krem ipimi taktım. Şimdi bunu da size açık renkle göstereyim. Belki koyu renkten çok anlamamışsınızdır, anlayamamışsınızdır arkadaşlar. Şöyle dört tane pirpik yapıyorum.
Bakın dört pirpik yaptım. Şöyle yaparak pirpiklerimi ortalıyorum. Şu son yaptığımın içinden yukarı çıkıyorum arkadaşlar. İsterseniz elinizi böyle çevirerek de yapabilirsiniz. Onu da size göstermek tekrar istiyorum. Şöyle çevirirsiniz. Ben çevirmeden de yapıyorum ama ilk öğrenen arkadaşlar için bir fikir olsun diye bunu da söyleyeyim. Tekrardan elimi döndürüyorum ve böyle yan şeyden üst kata çıkarken şöyle kısa tutuyorum ve kendiliğinden eksiliyor modelimiz. Eksildikçe de son dört pirpikle başlıyoruz. Ondan sonra bir tane ile bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi elimi çevirmeden üst tarafa çıktım. Bu şekilde son e, işlemimi yapıyorum şimdi. Bakın bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Onu da bitirdim. Şu başlangıç ipimi de tipten temizleyeyim. Bakın. İki tanesini yaptım. Bunu da mor yapacağım. Hepsini arkadaşlar aynı yapacağım. Son bir işlemim var üstte. Ee, o işlemi yapmak e, şeyine e, bunları yaptıktan sonra onu yapmak için tekrar buluşacağız inşallah. Arkadaşlar bakın, ben çiçeklerimin de e, iç kısımlarını yaptım. Şimdi son aşamasına sıra geldi. Sarı ipimi bağladım. İğneme geçirdim. Şimdi e, son aşamasını yapacağım. Yani kontür geçeceğim arkadaşlar.
Bu kısmı kondür geçeceğim. Şöyle sıfırlıyorum ipimi. Kalan kısmını yine temizlerim. Şöyle kondür şeklinde geçiyorum. Bakın burayı yaptım. Şimdi krem yerine geçiyorum arkadaşlar. Bakın şu e, pirpiğin ucundan bağlıyorum ipimi. Tekrar buradan devam ediyorum. Sarı rengimi dediğim gibi onu sonradan kondürünü yeşille geçmeyi düşünmüştüm. Sonradan e, zemin rengiyle yaparsam daha güzel göstereceğini düşündüm. Ve sarıyı renklerine kattım. Çok da güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Yani çok havalı kalmasın kontürlerimiz arkadaşlar. Ee, öyle uzunlu kısalı olursa çok güzel durmaz. Şöyle eşit olsunlar. Tekrardan bu şekilde yan mora geçiyorum. Yine yaptığım ilk pirpiğin içinden şöyle ipimi bağlıyorum. Tabii ki düğüm olduğu için iğneyle çalışmak aksilikler oluyor. O da sorun değil, çözülür.
Bakın bu şekilde bağladım. Bir tanesini tam olarak göstermek istiyorum. Diğerlerini kamera arkası yapacağım arkadaşlar. Takılıyor çiçek diğer yapılmamış olanlara. Kamera önünde biraz zor oluyor. Diğerleri de karışıyor. Evet arkadaşlar. Bitti. İpimi de temizleyeyim. Kestim. Şunun da ucunu azıcık daha alayım. Şöyle gözükmesin. Bence üstünü sarı dönmekle çok iyi yaptım arkadaşlar. Şimdi bunları tamamlayıp bir de hafif bir ütü yaparak, hiç ütü basılmamış hiçbir aşamasını arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Bakın çiçeklerinin renkleri uyumuna ne kadar güzel oldu. Siz tabii ki modeli ben böyle e, model olarak çıkardığım için arasını az tuttum. Beşer yaptım. yedi yapın, on yapın. Yani beşer, iki, beş e, şu kadar arası olur. on tane olsa. Yani model küçük bir model değil. İsterseniz arasını tabii ki isteğinize göre açabilirsiniz. Renkleri üçünü bir renkten, üçünü bir renkten yapabilirsiniz. Ben böyle uygulamak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Dener yaparsınız arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, bir kalp bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlık, huzur, mutluluk diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.